Lay lay lay. Türkçe bile öğretiyorum. Sen benim aşkımsın diyor. Aşkım diyor. Kırmızı pap, papya biber. Hı hı. Kapya biber. Senin için papya olsun Büşra. Yavaş yediği için hani onu da beklemedim. Ne oldu? Ya ben...
Selam, kanalımıza hoş geldiniz. Kreş videolarımızın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi ben ekstradan bu videoyu çektim. Çünkü başlangıç videosu çekmemişiz. üç bölüme yaymamız gerekeceğini tahmin edemedik biz. Umarım bu videodan da birinci kadar keyif alırsınız. İyi seyirler.
Peki Büşra, mesela ben ilk başta Melek Su'yu başlatacağımda çok merak ettim ki Melek Su orada ne yapacak? dört yaştan sonra zaten eğitim sistemi oluşmuş oluyor. Ama o zamana kadar oyun çocuğu daha.
Hı hı.
Siz bu çocuklara ne öğretiyorsunuz, ne yaptırıyorsunuz? Biraz bahseder misin?
Bizler daha çok hani öğretmekten ziyade çocuk orada eğlenmesini birinci planda tutuyoruz. Ne kadar aktif olursa, ne kadar eğlenirse o kadar mutlu bir çocuk olacak. Zaten sonrası gelecektir diye. Oyun bazlı bir eğitimimiz var. Oyunlar arasında sayıları, renkleri, hani öyle otur masaya da hadi yaz, çiz, hiçbir zaman böyle şey yok. Çocuğun o an ilgisini gördüğümüz anda, yakaladığımızda nerede olursa olsun sayıları mı saymaya çalışıyor? Hemen üstüne gidip sayıları, o, o an işte çöp varsa elinde çöpü sayıyor, oyuncak varsa oyuncağı, bazen parmaklarını böyle oyun bazlı öğretebildiğimiz her şeyi öğretmeye çalışıyoruz. Bizdeki günlük programlarımıza uymaya çalışıyoruz. Her şeyin bir saati var. Programları tam saatinde yaparsak çocuklar da bu alışkanlığa uymuş oluyor. Bizim de işlerimiz kolaylaşmış oluyor. Çocuklar da bir sonraki neyin geleceğini biliyor. Hani rutinler oluşuyor. İşimiz kolaylaşıyor diyebilirim.
Rutinlerden bahsedelim. Şimdi sabah kaçta çocuklar size gelebiliyorlar?
Sabah altıdan akşam altıya kadar.
on iki saat full çalışıyor musun sen?
Yok, vardiyalı olarak çalıştığımızdan kim arkadaşlar altıda gelip üçte bırakıyor. Benim saatim yedi buçuk dört buçuk.
Hı.
Sonraki arkadaşlar benden sonra gelip sonra gidiyorlar derken bu şekilde sabahtan akşama kadar açık tutmuş oluyoruz.
Hı hı. Hı. altıda başlıyor. Peki senin planın ne?
Erken gelen çocuklar zaten sabahın ilk saatleri olduğu için hani gelir gelmez bir böyle enerji patlatması yaşatmak istemiyoruz. Daha çok yeni uyanan, böyle ayılmamış olan çocuklar oldu.
<laughs>
Onları bir kendi hallerine bırakıyoruz. Oyuncaklarla oynuyor. Çünkü onlar oynadıkça da gelen çocuklar oluyor. Bir iki saat öyle çok yoğun geçiyor. Yani gel, gel gelme, çocukları bırakma, ağlanmalar falan derken öyle geçiyor. sekizde Kahvaltı saatimiz oluyor.
Hı hı.
Ya bir yumurta, kızarmış ekmek, tereyağı, peynir, cereal, yoğurt, böyle şeylerden oluşan.
Cereal dediğimiz mısır gevreği değil mi?
Evet.
Yani mısır gevreğini de veriyorlar normal.
Hı hı.
Şey yapmıyorlar böyle şekersiz, unsuz falan diye ayırmıyorlar mı?
Ayırmıyorlar. Bazı çocuklar özel diyetle geliyor. Alerjisi olanlar ya da özel diyeti olanlar.
Hı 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 hı.
Onlar kayıt olurken bildirdikleri için onların yemekleri de ona göre geliyor.
Hı hı.
Üzerinde isimleriyle beraber. Onlara sadece ekstra farklı şeyler veriyoruz.
Her çocuğun günlük belli bir yemesi gereken ya da yiyebileceği miktar mı var? Yoksa çocuk istedikçe verebiliyor musunuz?
Normalde belli bir miktar var ama
Ben şimdi kendi merak ettiklerimi de soruyorum Büşra.
bizim e, yemeğimiz dışarıdan geliyor.
Hı hı.
Dışarıdaki yemek şirketine de çocuk sayısını supervisor'ımız bildiriyor. İşte bugünkü çocuk sayısı bu günlük olarak ya da haftalık. O, o an, o gün o çocuk sayısına göre yemek geliyor. Ve gelen yemekte de işte bir çocuğa verilecek oran şu diyor. Ama her çocuk o kadar farklı ki kimisi onun yarısını yiyor, kimisi onun iki katı yiyor. O yüzden de hani illa senin yeme oranın bu, sen yemelisin ya da sana çok oldu, bunu yememelisin gibi bir şeyimiz olmuyor.
Zaten hiç karışmıyorsunuz değil mi? Çocuğun önüne koyup işte bunu yiyebilirsin o kadar.
Ben toddler'da olduğum için biraz daha karışıyorum çünkü çok
<laughs> Sen biraz da Türk olduğun için biraz daha karışıyorsun.
<laughs> Yok hani şeylerle e, toddler genelde bu direkt elle ye- yiyebildikleri için biz hani çatalı da tutsun, kaşığı da tutsun diye hadi kaşıkla yiyoruz.
Ha? Hı hı. Hmm.
Çocuk kaşığı tutuyor ama yine buradan parmakla <laughs> götürüyor falan.
<laughs>
O yüzden hani sadece tutmada yardımcı oluyoruz. Hadi tut böyle ağzına götür falan diye. Olabildiğince müdahale etmemi öğretmeye çalışıyoruz. Çünkü hani o bir birey, kendisi öğrenmesi gerekiyor ve kendisi yapması gerekiyor diye.
Hı hı.
Aslında ben bu bölümde kendimi de çok eğitmiş oldum. Çünkü her şeye müdahale eden tipik Türk annesi.
Aynen.
Ya benim çocuklarım kaç yaşındaydı? Ben ayakkabısını giydiriyordum. Ama şimdi on beş aylık çocuğun başında bekliyorum sabırla.
<laughs>
Yapabilirsin, giyebilirsin, hadi bakalım falan diye kendi yapmalarını bekliyorum. Ve gerçekten de o yaştaki çocuklar montunu da giyebiliyor, ayakkabısını da. Çünkü sen onu o şeyi veriyorsun. Ve aynen o da güveniyor, evet yapabilirim diyor.
Sorumluluğu.
Yaptıkça da mutlu oluyor. Sonra kendi işlerini yapmayı öğreniyorlar.
Sekizde kahvaltı ediyorlar. Kahvaltıda da neler, neredeyse bizimkine benzer şeyler yani.
Hı hı.
Sonrasında nasıl planlar?
Sonrasında işte el yıkama, tuvalete götürme.
Alt değişimi yapıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Tuvalet eğitimini öğretiyor musunuz Büşra?
Tuvalet eğitimine biz başlamıyoruz. Eğer biz görürsek ki bazı çocuklar hazır, ailelerine söylüyoruz. Ama genelde aileden bize talep gelmesini bekliyoruz. Aile derse ki ben evde tuvalet eğitimine başladım, biz de hay hay diyoruz, ekstra bize kıyafet getir, biz de burada devam ettirelim. Hani birlikte evde ve orada beraber çalışırsak daha hızlı sonuç alıyoruz.
Hmm. <laughs> Oraya buraya yani çiş yapıyorlar mı Büşra?
Evet. <laughs> <laughs>
Peki onları siz mi temizliyorsunuz Büşra? Yani ekstra bir temizlik görevlisi yok değil mi?
Evet, her şeyi biz temizliyoruz.
Oyuncaklar toplanacak, öğretmen topluyor.
Her şeyi, e, ça- yattığı yatakların battaniyeleri, çarşaflarını yıkıyoruz haftada bir kere. Onları da biz yıkıyoruz, katlaması tekrar. Ya sınıfın temizliği, düzeni, her şey bize ait. Sadece her akşam temizlik şirketinden insanlar geliyor. Genel bir temizlik yapıyorlar. Yerleri silip tuvalet temizliğini onlar yapıyor. Onun dışında her şeyi biz yapıyoruz.
Çünkü hemşirelerde de bu böyle. Hani alt değişimini falan da hasta bakıcı yapmıyor yani.
Hı hı.
Hemşire yapıyor. O yüzden sorma gereksinimi duydum. Sonra dokuzdan sonra nasıl?
Dokuzdan sonra aktivite saatimiz. Genelde böyle boyama, craft dediğimiz etkinlik yapıyoruz.
Etkinlikler.
O da işte yarım saatle kırk beş dakika arası sürüyor. Ve o etkinlikte de ben onda da çok zorlanmışım ilk şeye başladığımda. Şimdi çocuğa parçayı veriyoruz. Mesela çiçek yapacak. Ben çocuğa müdahale ediyorum. Aa diyorum bak çiçeğin ortasını işte sarı yuvarlak koyacak. Buraya koy falan diye hani düzeltiyorum. Bir düzgün olsun şeyi var. Sonra arkadaş uyardı dedi, Büşra dedi mükemmel olmak zorunda değil. Bırak dedi, sen önüne ver. Çiçek diye ortaya ne çıkarabiliyorsa o onun çiçeğidir. Hani hayal dünyasındaki çiçeğidir.
Hmm, ne güzel değil mi ya?
Aa dedim evet. Bugün de Uğur Böceği etkinliği yaptık. Her şeyi kestim. Bunlar yapıştırıyor çocuklar. Yani düşünsene on, on beş aylık, on sekiz aylık çocuklar.
<laughs> Ay.
Kimi Uğur Böceği'nin kafası altta, kimininki yanda, o puantiyeler farklı farklı.
O- Çoğu onun Uğur Böceği olduğunun bile farkında değil.
Değil ama o onun o Uğur Böceği bakınca kendiyle gurur duyuyor. Aa, evet, çünkü bir de sınıfımızın içinde panolar var.
Ya.
Her yaptıklarını asıyoruz özellikle görsünler diye.
Velilere de veriyorsunuz değil mi onları?
Evet, belli bir süre sınıfta tuttuktan sonra da velileri eve gönderiyoruz.
<laughs> Abi Melek Su'ya normal tabak vermişler. Onu karalamış, <laughs> onu verdiler. <laughs> Diyorum ki ya bunu saklasam şey e, yani kalabalık. <laughs> Saklamasam vicdanım sızlıyor. Bunu gösteririm ileride çocuğum ama sadece karalı. <laughs> Benim bildiğim kadarıyla her gün mutlaka bir dışarı çıkma saatleri var.
Evet.
Sonrasında dışarı çıkma saati mi yoksa öncesinde miydi Büşra?
E, etkinlikten sonra işte genelde yapıştırıcımız, boyalar olduğu için biraz e, kirli, dağınık bir şey oluyor. Onun temizlenmesi de zaman aldığından.
Hı hı.
Sonra işte bezler kontrol ediliyor. Sonrasında dışarı çıkıyoruz. Eğer yağmurluysa ve çok soğuksa, soğuk dediğimde galiba eksi on ya da on küsur olması lazımdı. Unuttum. Kanada burası.
Hayırlısı olsun.
<laughs> Çıkıyoruz.
<laughs>
E, ya da ya- yağmurluysa çıkmıyoruz. Çok soğuksa, bir de aşırı sıcaklarda eğer otuz derecenin üstündeyse çıkmıyoruz. Bizim kreşin şanslıyız. Bir de spor salonumuz var. Öyle durumlarda oraya gidiyoruz.
Üf, yani enerji atmak için bir yerleri var.
Yüzmemiz de var.
Wow.
Biz gitmiyoruz ama preschool'daki çocuklar gidiyor haftada bir kere.
Oo, çok iyi. Ama bunu her gün çıkmak zorunda her çocuk değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Yani çocuk istemiyorsa Yani ayak diriyorsa
İstemiyor gibi bir şans. Yani istemiyorsa da oluyor. Gitmek istemiyor. O şeyde biz artık taşıyoruz, götürüyoruz falan.
hmm,
Minimum,
mutlaka bir hava alacaksın yavrum falan.
evet, kırk beş dakika minimum dışarıda durmak zorundayız.
kırk beş dakikayla bir saat arasında mı değişiyor?
Bir, bir buçuk o sana kalmış. O havanın şeyine de kalmış. Ve eğer bir sonraki şeyinde ne var onu da kaçırmamak adına.
Hmm, planın bugün yoğun mu?
O, çünkü hep şey dakik.
Nasıl? Rahat mı?
Aynen. Bizim dışarı çıktıktan sonra öğle yemeği saatimiz başlıyor.
Hı hı.
Tam bizim on kırk beşte içeride olmamız gerekiyor. O yüzden de işte aktivite yapıp bitirip derken yine onu buluyor dışarı çıkmamız.
Hmm.
on on kırk beşte dışarıdayız. Eğer işimiz erken biterse dokuz buçukta da çıkıyoruz.
Hı hı.
Böylelikle daha fazla kalmış oluyor. Dışarıdan gelip yine bez değişimi, el yıkama, masaya oturma. Öğle yemeği vakti de bir saat sürüyor.
on kırk beş ile on bir kırk beş arası lunchtime.
Aynen. Ondan sonra çocukların elini yüzünü yıkayıp direkt yataklarına koyuyoruz. So- uyutma seansı geliyor.
Uyutuyorsunuz da. Nasıl nasıl uyutuluyor?
İlk hafta başladım. En çok zorlandığım şey uyku şeydi. İki saat uyuyorlar. Perdeleri kapatıyoruz. Koyu siyah bir perde. İçerisi oluyor sana gece. Bir de klasik müzik açıyoruz. Çocukları yatırıp sırtlarını piş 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 derken benim gözler gidiyor. <laughs> Uyumamam lazım.
<laughs>
Ayakta kalmam lazım. Çünkü o kadar güzel bir uyku ortamı oluyor.
Nöbetteki biz gibi.
<laughs> Çok güzel uyku, tam uyumalık bir ortam oluyor. E, kimi çocuk iki saat uyuyor. Kimisi bir saat, kimisi yarım saat. Ama hepsi biz de öğle molalarımızı o uyku saatlerinde dönüşümlü olarak öğretmenlerle çıkıyoruz.
Öğle molanız ne kadar?
Yarım saat.
Yarım saatte yemek yiyip dinlenip geleceksin.
Çok az ama yine de. Evet.
Sonra çocuk başına indi. <laughs> En fazla verdiğiniz uyku süresi ne kadar?
İki saati geçmemesi lazım. Bu hafta onunla ilgili şikayet aldık şeyden, müdürden. Çünkü bazı çocuklar hani uyanamıyor, mahmur, hadi diyoruz birkaç daha uyusun. beş dakika için dedi ki ikide kalkmaları gerekir. Siz kaçtır bunu yapıyorsunuz? İşte ikiyi beş geçe, on geçeye kadar tuttuğunuzu biliyorum, gördüm. Bir daha yapmayın diye. Yani o kadar dakik ki hani beş on dakikadan ne olur dersin ama oluyor. ikide uyandırdıktan sonra yine bez değişimi, sonra e, atıştırmalık saati, sonra meyve geliyor, kraker geliyor, yoğurt geliyor.
Atıştırmalıklar neler?
Bu pretzel dediğimiz bizim Türkiye'deki çubuk krakerin aynı tadı ama şekli değişik olan var ya, onlar.
Hmm.
Sebzeler geliyor. Havuç, brokoli, salatalık.
Hı hı. Sonrasında bu saatler yaklaşık olarak kaça varmış oluyor?
Yemek saatiyle beraber iki buçuğu bulmuş oluyor. Sonra iki buçuktan sonra tabii bazı çocuklar çok yavaş yediği için onları da beklemek adına erken bitiren çocuklarla kitap okuma saati yapıyoruz.
Hı hı.
Bir öğretmen onlarla kitap okurken diğer öğretmen bitiremeyen çocukların yemesini bekliyor.
Hı hı.
Bu arada da saat üçe yaklaşmış oluyor. Tekrar üçte dışarıya çıkma veya spor salonuna gitme saatimiz var.
Bir saate yakın. Ve zaten üçten sonra da bazı çocuklar gitmeye de başlıyor.
Hı.
Onlar işte biz dışarıdayken giden çocuklar oluyor ama biz yine dışarıdaki aktivitelerimize devam ediyoruz.
Hı hı.
Dörtte içeri gelme, tekrar el yıkama, bez değişimi derken artık gün sonuna da yaklaştığı için etkinlikleri yapmıyoruz. Olabildiğince hani daha evet kendi hallerine bırakıyoruz.
Sakinleştirmeye yönelik.
Akşam beşte tekrar atıştırmalık veriyoruz çocuklara.
Hı hı.
Artık o günün kalanlarından ya da daha önceden olanlardan. Çünkü o, o saat için ekstra bir özel şey gelmiyor, yemek gelmiyor.
Hı hı.
O an center'da bir önceki günden ya da bir önceki öğünden neler kalmışsa aç olan çocuklara onları bırakıyoruz. Çünkü o saatte de çok fazla çocuk kalmıyor.
Hı.
üç ile beş arasında çocuk kalıyor. üç tane ya da beş tane. altıya kadar da genelde kalan çocuk sayısı iki. İşte olabildiğince kitap okuma, kendi haline bırakma, boyama bazen yapıyoruz derken öyle geçiyor. Günümüzü sonlandırıyoruz.
Çok güzel. Şimdi bu videomuz buraya kadar olsun. Çok güzel şeylerden bahsettik. Eminim Türkiye'deki anneler de can kulağıyla dinliyordur seni Büşra'cığım. Özellikle buraya gelmek isteyenler. Videonun hem çok uzamaması için sizi de sıkmamak adına bu videoyu iki bölüm şeklinde yayınlayacağım. İkinci bölümde görüşmek üzere.